Ben de Varım Evrende başladık projeye.
Eğitimin imgiyle güzel yolculuğa.
Neler öğreneceğiz kim bilir.
Dünyada varız biz de.
Qoşulduq, əyləndik və öyrəndik.
Var olmak için birlik. Arkadaşlar bulduk bu yolda.
Resimler yolladık birbirimize.
Uzakları yakın ettik kendimize. Mutlulukla çalıştık projede. Empati, saygı, sevgi içerisinde.
Var olduk biz de projede.
Rengimiz farklı olsa bile.
El ele verdik hep birlikte.
Neşe içinde çalıştık.
Değerimize değer kattık.
Emek verdik, ne mutlu bize.